Biz tabii ilave borçlanmaya ihtiyacımız var. 2021'de yine metrolar için, bakın yine metrolar için ilave borçlanmaya ihtiyacımız var. Bu açığı kapatmak zorundayız. Biz zaten kendi öz kaynaklarımızla iş yapıyoruz. <clears throat> Biz kendi bütçesinden de raylı sisteme para aktaran bir pozisyondayız. Ama metroları bitirmek zorundayız.
Haberimizi alalım.
Ama 301 milyon euroluk daha bono tahvil ihracı ile ilgili hazineye başvuruda bulunmuştuk biz. Ve görüyorum ki şu haberlerden sonra bu bono tahvilin ihracı ile ilgili onayı beklerken bunu askıya aldıkları haberini aldım. Çok üzüldüm. Çok üzülüyorum. Lütfen bakın, şu anda ben eminim ki kamu bankaları, o 580 milyon dolar alan kamu bankası çok mutludur. Yani bir nevi oluşan bir açığa para sunmuş oluyoruz. Lütfen böyle yapmasınlar. Siyasete gerçek işlerimizi alet etmesinler. Ekonomi, metro yapmak gibi, fakirimize, yoksulumuza ekmek dağıtmak gibi bunu siyasete alet etmesinler. Lütfen bu borçlanmamızla ilgili onayı Ankara'dan, hazineden onaylamasını bekliyoruz. 16 milyon İstanbullunun geçmiş dönemde AK Partili belediyeler döneminde başlatılmış ama bitirilemeyen metrolar bitsin diye bunu da hani son anda aldığım için bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Üzülerek böyle bir onayın askıya alındığını duydum. Umuyor ve istiyorum ki yeni atanan sayın bakanların da özel ilgisiyle bu hatadan hızlıca dönerler.
Evet, bunu umalım aklı selim bir şekilde değerlendirirler.